Biz de Gürcüova'ya çıktık işte şimdi. Uçak kaçta? Gidiyor valla. İnşallah.
Yani, arabaları seviyorum, eee, insanlarla olan diyaloğumu çok seviyorum. Biraz da cana yakınım ondan. Ya, gerçekten, eee, yapmak isteyen varsa cesaretini toplayıp yapsın. Yani, hayallerinin peşinden gitsin. Ya, tabii ki ilk zamanlar böyle bir tereddütümüz oluyor, korkumuz oluyor. Hani, yolcudan tepki gelecek mi? Acaba insanlar bir şey diyecek mi? Öz güvenimiz kırılacak mı? Yani, bu insanın tabii ki cesaretiyle alakalı. Ama yapmak isteyen varsa cesaretini toplayıp yapsın. Yani, eee, o onu demiş, bu bunu demiş, hiç önemli değil. Önemli olan kendimizin ne istediği. Yani, biz bunu yapmak istiyorsak bence yapmalıyız. Yani, tabii ki zaman zaman, eee, yolcudan sıkıntı olacak mı? Acaba bir şey diyecekler mi? Yani, bir de deneyim olmadığı zaman da kolay kolay zaten direksiyona oturtturmuyorlar. Yani, bunu çekirdekten gelmen gerekiyor bu meslekte biraz da. Da yani, ben çok eskiden beri, çekirdekten beri yetiştiğim için, yani, direkt zaten beni kaptanlığa geçiş yaptı o. Ya, aslında zorlandığım bir şey olmadı. Ya, tabii ki ufak tefek hatalarım oluyor. Onu da fırça yiye yiye düzelttim. <chuckles> Yani, biraz dönem dönem tabii ki ama yolcudan yana asla hiçbir sorun yaşamadım. Herkes teşekkür, tebrikle indiler. Yani, herkes, yani, çok güzel seyahat ettiğini, çok rahat geldiğini, yani, kimisi kendi yaşıt cinslerim bile benimle hep gurur duydular. Yani, bir bayanın böyle bir şey yapmasına, çünkü koca otobüs arkanda kırk bir tane bir insan. Hani, kimsenin kolay kolay cesaret edebileceği bir meslek değil. Yok, aslında ailemden yok, bekârım ben. Eee, aslında ailemden çok da uzak geçirmiyorum. Yani, iki üç gün yoldayım. Sonra gidiyorum ailemle vakit geçiriyorum. Ya, sağ olsun ailem bu konuda benimle gurur duyuyorlar. Eee, özellikle yolculardan aldığım memnuniyet beni daha da gururlandırdı. Yani, daha da böyle istekli oldum. Yani, dünkü götürdüğüm yolcu, eee, kiloma bakarak "Sen çok zayıfsın, bu otobüsü nasıl götüreceksin?" deyince, yani, bir tereddüt etti, eee, biraz korktu. Ama sonrasında Düzce'ye indik. Orada yanıma geldi, tebrik etti. Ya, gerçekten umduğum gibi çıkmadı dedi. Yani, ben dedi kilona göre şey yapınca dedi, hani, götüremezsin diye düşünmüştüm dedi. O çok tuhafıma gitmişti öyle düşünmesi.
Ya, günlük, yani, İstanbul'a gidip geliyoruz. Altı buçuk saat sürüyor. Gene herhâlde sanırım on üç on dört saat seyahat hâlinde oluyoruz. Eee, patronum Cafer Çalık'tan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani, bana hiç sorgusuz sualsiz arabasını teslim etti. Ehliyetimi geçen yıl almıştım ben zaten. Ya, ama, eee, hostes olarak dediğim gibi biraz devam ettim. Çünkü, eee, araçları daha iyi tanımak için, yani, kendimi bir anda direksiyona atmak istemedim. Yani, o şeyi yapmak istemedim. Yani, sonuçta arkamızda kırk bir tane yolcu taşıyoruz, can taşıyoruz. O riski göze almak istemedim. Biraz daha zamanı var dedim. Şu an tam ideal. Diyorum ki bütün bayanlar kendi ayaklarının üzerinde dursun. Yani, eee, herkes kendi emeğini kendisi çıkarsın. Yani, kimseye muhtaç olmasınlar. Yani, yapmak istedikleri her şeyin peşinde koyup hayallerinin peşinde koşsunlar. Her şey olabilir. Ya, artık bayanı erkeği kalmadı. Yani, artık biz bayanlar her yerde de olmak zorundayız ve olalım. Daha iyi. Birlik ve beraberlikle. Bence kadınlar daha başarılı olur çünkü biz daha erkeklerden dikkatliyiz ve, eee, erkekler direksiyonda daha agresif. Biz biraz daha sakiniz. Biz biraz daha yapıcıyız onlara göre.
Ahmet olmaz diyor. İndiremem diyor. Var mı aşağıda yolcumuz?
Kendisindeki o istikrarı gördük. Vallahi bravo dedik. Tüm garaj camiası olarak kendisini kutluyoruz zaten. Kendisine de ben güveniyorum. Şimdi başarılı olmasa ben zaten beraber onunla yola gitmem. Çünkü bizdeki e, şoför ekibin çok önemli. Direksiyonu sağlamlığı olsun. Kendisi zaten dokuz on yıldan beri hosteslik yapıyordu. Artık şoför olma zamanı geldi dedik. Şoförlüğünü yaptık.